Şu an Tokyo'dayım ve size böyle çocuk oyuncaklarının satıldığı mağazayı göstereyim. Böyle burası Lego tarafı. Bayağı çeşit çeşit Legolar var. Fiyatları pahalı tabii, yani iki bin yen, bir yüz yen on üç T L yaptığına göre iki bin yen de bir üç yüz T L falan aslında normalmiş. Burası Lego şehri, kocaman. Bin bir çeşit Lego var. Değişik değişik. Şahsen çocuk olsam ağzım açık kalırdı. Çok güzel Legolar var. Super Mario Legosu. Burada erkek çocuklar için tanklar, manklar, su tabancaları. Oo, Pokemon var. Burada Pokemon var. Abo. <laughs> Lucia'lar. Rioli'ler. Oo, çok güzel Pokemon'lar var. mister Mime. Pokemon. Devam edelim. Burada arabalar var. Küçük küçük arabalar. Fiyatları üç bin yen. Yani dört yüz liraya falan denk geliyor. Küçük küçük arabalar. Burada yine üç yüz yenlik arabalar. Burada Lego türü şeyler var. Ayak araba. Barbie bölümü. Burada küçük çocuklar için hamur işleri falan. Evler mevler. dokuz bin dokuz yüz yen. Burada çocuklar için şeyler. beş bin yen. Küçük bebekler için. Böyle ileriye gittikçe Barbie'ler. Barbie'ler var. Burada bebekler var. Bebeklerin fiyatları dokuz yüz doksan dokuz yen, yani bin yen deseniz bin üç yüz T L falan. bin üç yüz T L bebekler pahalı bence bayağı. dört bine, beş bine, beş bin yenlik.
Burada Barbie'ler var. Barbie'leri görüyorsunuz. Kostümleri üç bin yen. Kendileri üç bin beş yüz yen. Bayağı küçük küçük Barbie'ler. O Jurassic Park erkek tarafından geldik. Kamyonlar, dinozorlar, Raptor'lar falan var. Raptor'ların fiyatları dört bin sekiz yüz yen. T-Rex kafası.
Şuna bakar mısın Aksel?
Pikachu çantası.
Çok şeker ya.
İşte bir Pikachu çantası. Ne kadarmış? beş yüz yen. Ha?
iki bin yen.
iki bin yen. Burada çocuklar için, e, arabalar ve skuterlar var. on bin yen. on altı bin yen. Şu anın kuru ile, e, dört, şey beş Temmuz iki bin yirmi iki bir yen on üç T L yapıyor. Öyle hesaplarsak mesela kabaca iki bin beş yüzde üç yüz liraya falan geliyor. Pardon, üç bin T L'ye denk geliyor. Scooter otuz bin yen. Bayağı pahalıya geliyor. on üç ile çarparsak. Burada kayak malzemeleri, arabalar var. Bisikletler. Böyle küçük bisikletler var. sekiz bin yen. Küçük çocuklar için. Biraz büyükler için böyle beş altı yaşındakiler için yirmi iki yen bisikletler. Arabalar falan var. Akülü arabalar. Onlar kırk dokuz bin yen. Şey dokuz bin yen ama akülü değil tabii bunlar, küçük böyle. Oyuncak arabalar. Gördüğünüz gibi bayağı pahalı Tokyo. Ee, yani bir yenin on üç olduğunu düşünürsek binlerden aşağı oyuncaklar yok. Yani bin üç yüz T L falan bir basit oyuncaklar. Şimdilik görüşmek üzere. Tokyo'dan selamlar. Hoşça kalın.